Kitabı daha iyi tanımanız için Kobo Abe'nin Virane Harita kitabından bir kesit. Şehir, kapalı bir sonsuzluk, asla kaybolunmayan bir labirent. Her bölgesi aynı numarayla numaralandırılmış sana özel bir harita. İşte bu yüzden yolunu kaybetsen bile kaybolamazsın. Kayıp şahıs başvurusu. Başvuru talep konusu. Kayıp şahsın hareketleri ve nerede olduğu. Şahsın adı, soyadı Hiroshi Nemuro. Cinsiyeti erkek. Yaşı otuz dört. Mesleği Dainen Ticaret Satış ve Genişleme Bölüm Şefi. Kayıp şahıs başvuru sahibinin kocasıdır. altı ay önceki kayboluşundan beri kendisinden haber alınamamaktadır. Büromuza araştırmaya ilişkin tam yetki verilmiş olup gerekli görülen tüm belgeler tarafımıza sunulacaktır. Ücreti ekli olmak üzere yukarıdaki başvuruyu yaptığımı belirtirim. Bununla beraber bana sunulacak olan raporların gizliliğini koruyacağıma, dışarı sızdırmayacağıma, kötü niyetle kullanmayacağıma yemin ederim. iki Şubat bin dokuz yüz altmış yedi Dedektiflik Bürosu Kayıp Şahıslar Büro Amirliğine. Başvuru sahibinin adı, soyadı Haru Nemuro. Debriyaja basıp vites küçülttüm. yirmi beygirlik araba için yokuş fazla dikti. Yolun yüzeyi asfalt kaplı değildi. Onun yerine üzerinde onar santim aralıklarla görünüşe göre arabaların kaymasını engellemek için konulmuş yarıkların olduğu sert bir betondan yapılmıştı. Fakat yayaların pek düşünülmediği belliydi. Bilerek sert betondan yapılmış, toz ve tekerlek izleriyle kaplı yol yüzeyinin yağmurlu bir günde lastik tabanlı ayakkabıları bile zorlayacağı kesindi. Dolayısıyla yolun arabalar baz alınarak yapılmış olduğu aşikardı. Onar santim aralıklı yarıklar yağmurlu günlerde de bayağı işe yarayabilirdi. Giderlerin ağızları erimeye başlayan karlarla kapandığında yağmur suyunu yarıklardan yol kenarındaki oluklara doğru akıtmakta da etkili olurlardı. Fakat yapımı için girilen zahmetler düşünülürse yolu kullanan araba sayısına değmezdi. Yaya kaldırımı da yoktu. Bu nedenle alışveriş sepetlerini taşıyan dört beş kadın yolun ortasında yan yana dizilmiş sohbet ede ede yürüyorlardı. Kornaya yavaşça basıp aralarından geçtikten sonra ani bir fren yaptım. Yokuşun yukarısındaki dönemeçten tek patenin üzerine oturmuş bir oğlan çocuğu korna sesi çıkararak aşağı arabaya doğru geliyordu. Solumda üst üste dizilmiş kesme taşlardan yapılma dik bir istinat duvarı vardı. Sağımdaki kısacık korkulukların ardındaysa bir yağmur drenajından sonra neredeyse dimdik bir yar aşağı iniyordu.
Neredeyse korkuluklara sarılacakmış gibi patenden yuvarlanan çocuğun yüzü bembeyaz olmuştu. Yüreğim ağzıma gelmişti. Çocuğu azarlama düşüncesiyle arabanın penceresini açtığımda kadınların kızgın bakışlarını fark ettim. En iyisi çocuğun gitmesine izin vermekti. Kadınları gereksiz yere sinirlendirip çocuğun sıyrıklarından sorumlu tutulmak işime gelmezdi. Böyle durumlarda toplu yalancı şahitlikten daha korkutucu bir şey olamaz. Hem içinde bulunduğum konum nedeniyle bu muhitte en azından bir süreliğine adım çıkmamalıydı. Gaza bastım. Yanık kokuları çıkaran araba zar zor hareket etti. Hemen dönemeci döndüm. Dikiz aynasında beliren, burnu bile kanamadan ölümden dönmüş çocuğu çevreleyen kadınların yerini, görüntünün kesildiği bir televizyon ekranını andıran beyaz gökyüzü aldı. Bir an için düzleşen yolun üzerinde tıraşlanıp genişletilmiş bir tepeye kurulu otobüs durakları vardı. Duraklarda yağmurdan koruyucu çatılarıyla banklar, ankesörlü bir telefon, yazları saksı olarak kullanılıyor olması muhtemel kiremitten bir perdeyle bir içme suyu tesisatı da hazır edilmişti. Bu noktadan sonra mesafe olarak kısa ama hayli dik bir rampa başlıyordu yeniden. Rampanın hemen başında trafik işaretleri gibi sapsarı boyanmış büyük bir tabela asılıydı. Siteye izinsiz giriş yasaktır. Tabela her ne kadar sapasağlam ve epey para harcandığı belli yazı karakterleriyle yazılmış olsa da dişlerini gösterir gibi duran bu irade beyanını görmezden gelip rampanın geri kalanını bir çırpıda tırmandım. Manzara birden değişti. Beyaza bulanmış gökyüzünün devamı gibi düz, beyaz bir yol. Eni göz kararı on metreydi. Yolun her iki tarafındaki kaldırımlarla arasında tam diz boyundaki çitlerle çevrili kuru çalı kuşağı, kuruluk derecelerindeki farktan olsa gerek, tuhaf şekilde vurgulanmış bir perspektif oluşturuyordu. Ve yolun hem sağında hem de solunda her bir katında altı daire bulunan dört katlı birbirinin kopyası altışar blok dizili olunca insan bir tür sonsuzluk modeline bakıyormuş hissine kapılıyordu. Binaların yola bakan kısımlarını beyaza boyayıp yan taraflarını ise donuk bir yeşille ayıran badana bu manzaranın geometrik özelliklerini öne çıkarıyordu belki de. Yol ekseninde kanatlarını açan site boyundan ziyade enine genişlese de daireler güneş görsün diye olsa gerek bloklar sırayla aralarına mesafe konularak dikildiğinden yolun her iki yanında da görülebilen beyaz duvarlar süt rengi gök kubbeyi pekiştiriyordu. Başında kimsenin durmadığı kırmızı bir bebek arabasının içinde üzeri baştan aşağı örtülü bir bebek canhıraş ağlıyordu.
Gümüş gibi parlayan vitesli alüminyum bisikletine binmiş bir çocuk, sahte kahkahalar atarak soğuktan kızarmış yanaklarıyla bebek arabasının yanından geçiyordu. Dikkatli bakılırsa etrafta bayağı gelip giden vardı ama herkesin odaklanılamayacak kadar uzak olduğu bu manzarada insanlar hayali görüntüler gibiydiler. Tabii insan burada yaşamaya alışsa durum tersine dönerdi. Manzara gitgide uzaklaşır, sanki yokmuşçasına saydamlaşır, sadece negatifinden çıkarılan bir resim gibi kişinin kendi görüntüsü belirginleşirdi. İnsan kendini diğerlerinden ayırabilse yeter zaten. Birbirleriyle tıpatıp aynı hayatları sınıflandıran raflar yüzlerce hane boyu dizilseler de nihayetinde insanın kendi aile portresini çevreleyen cam ve çerçevelerden ibarettiler ne de olsa. Doğu, üçe on ikinci Doğu yolunun sağı anlamındaydı. üç, sokağa bakan binaların önden üçüncüsünü, on iki, binanın solundaki merdivenlerden çıkıldığında ikinci katı gösteriyordu. Çalı sıralarının sekteye uğradığı her noktada girmek yasaktır, park etmek yasaktır. Yazılı tabelalar dikili olmasına rağmen umursamadan binanın önüne park ettim. Yanımda sadece alet edevatımı içine doldurduğum siyah ufak bir valiz vardı. elli beş santim boyunda, kırk yedi santim enindeydi ve genişliği de iki santimden azdı. İstenildiği zaman masa olarak kullanılabilmesi için yüzeyinin sert materyalden yapılmış olması ve sapına yerleştirilmiş gizli mikrofonla bir ses kayıt cihazını dışarıdan kontrol etmeye yarayan düzenek dışında kayda değer bir özelliği yoktu. Hakkında illa başka bir şeyler söylemek gerekirse çantaya epey kullanılmış görünümü katan sert, suni bir deriyle kaplıydı. Dört köşesinde sonradan takıldığı çok belli olan metal kaplamalar vardı. Seyyar satıcı çantalarından farkı yoktu. Çantanın bu görüntüsünün işime yaradığı zamanlar olduğu gibi önüme engel çıkardığı zamanlar da olmuştu. Buz zerreciklerinden oluşmuşa benzeyen bir rüzgar aniden yüzüme vurdu. Çantamı rüzgarın geldiği taraftaki elime geçirip kaldırımdan geçerek etrafında dar saçaklar dışında hiçbir şey olmayan karanlık dikdörtgene yürüdüm. Ayakkabılarımdan çıkan sesler fırlatıp atılmış boş bir teneke kutusu gibi yankılanarak merdivenlerden yukarı doğru gidiyordu. Altlı üstlü iki sıra halinde dizili posta kutuları. Beyaz badanayla yazılmış on ikinin hemen altına bantla yapıştırılmış bir kağıdın üzerinde el yazısıyla küçücük Nemuro yazıyordu. Merdivenleri ağır ağır çıkarken sanırım artık kendime çeki düzen vermenin zamanı gelmişti.
Böylece müşterimin ne istediğini anlar anlamaz istediği role bürünebilirdim. Bizim meslekte her şeyi illa ilk bakışta anlayıp çözdüğümüzü sansalar da aslında belirli hiçbir kalıp yoktu. Siyaha çalan yeşil bir çerçeveyle kaplı beyaz çelik bir kapı. Plastik koruması çatlamış beyaz bir zil. Kapının yüz hizasında bulunan kartpostal büyüklüğündeki gözetleme deliğinin üzerindeki kumaş yukarı doğru çaprazlamasına katlandı. Kilidin açılma sesi duyuldu. Kolu çeviren kapı bir ton olabilecek bir ağırlığın heybetiyle açıldı. İçeriden hafiften yanık bir yağ kokusu geliyordu. Ziyaretime hazırlanıp gaz sobasını yeni yakmış olmalıydı. Kapıyı önce yirmi derece sonra altmış derece açıp bir adım geriledi ve ellerini önünde kavuşturdu. Işık arkasından geldiği için yaşını tam çıkaramasam da tahminimden daha genç bir kadındı. Minyon tipine rağmen boynu ince ve uzundu. Ortam birazcık daha karanlık olsa karşımdakini çocuk sanabilirdim. Kartvizitimi uzatıp bir bankacı alçak gönüllülüğüyle kendimi tanıttım. Gerçi bir bankacının kendini nasıl tanıttığı hakkında fikrim yoktu tabii. En ufak bir vicdan azabı bile duymayanlardan başka kimsenin beceremeyeceği şu özgüven dolu nezaketten bahsediyorum. Ama sadece karşımdakini rahatlatmak adına yaptığım bir rol değildi bu. Sonuçta çağrıldığım için buradaydım. Zorla bir şey satmama gerek yoktu. Fakat karşındakiyle arandaki belli bir mesafeyi korumak istiyorsan en uygun tavır da buydu. Gerçi bu tavrı takınsam da takınmasam da şüphelenilmeye müsait bir meslek icra ediyordum. Yılanlardan nefret eden birine yılan taklidi yapmanın alemi yoktu. Kadın mırıldanır gibi boğuk bir sesle konuşuyordu. Heyecandan değildi. Bu doğal sesi olmalıydı. Belki de dili biraz kısaydı. Şeker emermiş gibi çıkan sesi bu kasvetli antredeki kasvetli rolümden önce beni rahatlattı. Devamı kitapta. İyi okumalar.